Selamlar. Bugün Nur Suresi'nden öyle ayetlere bakacağız ki sanki bugünün toplumuna tutulmuş keskin bir ayna gibiler. Ve bu aynada gördüğümüz şey hmm, biraz rahatsız edici. Sözlerimizle yaptıklarımız arasındaki o kocaman boşluktan bahsediyorum. Hadi gelin bu boşluğun nedenlerine ve daha da önemlisi çözümlerine birlikte dalalım.
İşte o can alıcı soru. Hepimizin belki de her gün kendine sorması gereken o soru bu. Dilde mümin olduğumuzu söylüyoruz, tamam. Peki ya hayatımız, yaşantımız bunu gerçekten yansıtıyor mu? İşte bu sorunun cevabı o bahsettiğimiz uçurumu gözler önüne seriyor.
Şöyle bir şey hayal edin. Önünüzde bir ayna var ama tozlanmış, buğulanmış. Yansıttığı kişi sizsiniz, evet, ama kendinizi tanıyamıyorsunuz. İşte Nur Suresinin kırk yediden elli dörde kadar olan ayetleri tam da bu işi yapıyor. İnandık diyoruz ama Allah'ın hükmüyle yaşamaktan kaçınıyoruz ya. İşte o halimizin fotoğrafını çekiyor adeta. Sözle eylem arasındaki bu kopukluğun net bir teşhisi gibi. İşte çatışmanın tam da kalbi burası. Dilde ne diyoruz? İnandık ve itaat ettik. Peki sonra ne yapıyoruz? Yüz çeviriyoruz. Dillerimiz duada ama kalplerimiz ne yazık ki dünyada. Ve bu çelişki biz farkında olalım ya da olmayalım hayatımızın her köşesine sızmış durumda.
Peki, bu soyut gibi görünen çelişki en somut, en elle tutulur halini nerede gösteriyor dersiniz? İlk durağımız, en mahrem kalemiz, aile. Hadi gelin, şimdi evdeki o krize, aile içindeki o kopukluğa biraz daha yakından bakalım.
Bakın tablo çok net. Bir yanda Kur'an'ın bize sunduğu rehberlik var, diğer yanda bizim modern reflekslerimiz. Evde bir anlaşmazlık çıktığında aklımıza ilk gelen bir dakika Allah bu konuda ne diyor demek yerine hemen avukatın numarasını tuşlamak oluyor. Sabır ve merhamet göstermek yerine popüler psikoloji kitaplarında çözüm arıyoruz. Adaleti sağlamak yerine ne pahasına olursa olsun o tartışmayı kazanmaya kilitleniyoruz. Sanki, sanki Allah'ın hükmü o evin kapısından içeri giremiyor bir türlü.
Bu durum size de tanıdık gelmiyor mu? Çok tanıdık. Eğer Allah'ın hükmü bizim lehimize ise hemen en iyi Müslüman biz oluruz. Ama ya aleyhimize ise o zaman bahaneler hazır. Ama devir değişti, şartlar öyle gerektiriyor. Herkes Allah'ı kendi tarafına çekme derdinde. Ama unuttuğumuz bir şey var. Allah taraf tutmaz. Allah adaletin tarafını tutar. Peki, evdeki bu kriz o dört duvarın dışına çıkıp piyasaya, iş hayatına taştığında ne oluyor? İşte orada da aynı manevi kopuklukla karşılaşıyoruz. Ama bu sefer kendini çok daha farklı bir iflasla gösteriyor. Bereketin iflasıyla.
Aslında bu manevi olarak iflas eden bir iş insanının adeta hüzünlü bir hikayesi. Bakın nasıl oluyor.
Her şey sağlam bir inançla başlıyor, değil mi? Rızkı veren Allah'tır diyoruz. Sonra işler büyüyor, başarı artıyor ama tevazu azalmaya başlıyor. Pazarı ben yaratıyorum demeye başlıyoruz. Sonra bir bakmışız, piyasanın kuralları ilahi yasaların önüne geçmiş. Rekabet bunu gerektiriyor diyoruz. Sonuç? Evet, belki bankadaki servet artıyor ama o paranın içindeki o gerçek tat, o huzur, yani bereket buharlaşıp gidiyor.
İşte az önce anlattığımız o iş insanının hikayesi bizi tam da bu köksüz ağaç benzetmesine getiriyor. Kuralsız bir iş, kuralsız bir ticaret, dışarıdan bakınca ne kadar heybetli, ne kadar büyük görünürse görünsün, manevi kökleri olmadığı için aslında yıkılmaya mahkumdur, kırılgandır. Rakamlar büyürken o işin ruhu, bereketi aslında küçülür, daralır. Peki evde ve piyasada yaşanan bu manevi krizin en acı, en ağır faturasını kim ödüyor sizce? Maalesef gençlerimiz. Bu da bizi üçüncü ve belki de en kritik bölüme getiriyor. Yönünü kaybetmiş bir nesil ve bunun acı toplumsal sonuçları.
Şöyle bir etrafımıza bakalım. Bugünün gençliğinde gördüğümüz belirtiler bunlar. İçi kocaman bir boşlukla dolu bir kalp. Sürekli internette, sosyal medyada bir onay, bir beğeni arayan bir zihin. Yönü ve amacı olmayan, savrulan bir hayat. Anlamı tüketimde, çatışmada arayan bir ruh. Ama bakın, bu bir isyan değil aslında. Bu derin bir manevi krizin çığlığı. Gözleri açık ama ruhları karanlıkta kalmış bir neslin çığlığı.
Bu tabloya baktığımızda hepimizin kendine sorması gereken o keskin soru şu. Peki onların öğretmeni kim? Bu gençleri kim şekillendiriyor? Onlara hayatı kim öğretiyor?
Ve işte cevap ne yazık ki bu kadar net ve sarsıcı. Hayat müfredatından Allah'ı çıkardığınızda o boşluğu bir başkası doldurur. Ve o yeni öğretmen, yani şeytan, ders vermeye başlar. O da gençlere özgürlük adı altında yönsüzlüğü, keyif adı altında anlamsızlığı öğretir.
Peki, bütün bu tablo karşısında umutsuzluğa mı kapılmalıyız? Evdeki, piyasadaki, gençlerdeki bu kriz, çıkış yok mu? Elbette var. Çünkü Nur Suresi sadece teşhisi koymakla kalmıyor, çözümü de reçeteyi de sunuyor. Şimdi gelin bu karanlıktan çıkış formülüne, yani yeniden nura, ışığa bağlanmaya odaklanalım. Bakın Nur Suresinin elli ikinci ayeti bize o kadar net bir formül veriyor ki, adeta bir kurtuluş denklemi. Neymiş bu formül? Birincisi itaat. Kime? Allah'a ve elçisine. İkincisi takva. Yani her an bir Allah bilinciyle yaşamak. Üçüncüsü sınırı bilmek. Yani günahtan, haramdan kaçınmak. İşte bu üçünü topladığınızda sonuç ne oluyor biliyor musunuz? Gerçek huzur ve gerçek başarı. Evde, işte, toplumda, her yerde.
Ve bitmedi. Bu formülü uygulayanlara Allah'ın muhteşem bir vaadi var. Diyor ki, o içinizi kemiren korkular var ya, onları alıp yerine tam bir güven, bir emniyet koyacağım. Ailelerimizi, piyasamızı, toplumumuzu saran o endişeler gidecek, yerine huzur gelecek. Çözüm bu kadar basit aslında. Sadece dilde kalan bir iman değil, eyleme dökülmüş, yaşayan bir imana geri dönmek. Aslında bütün meselenin özü bu. Kur'an sadece Ramazan'dan Ramazan'a hatim indirdiğimiz bir kitap değil. O bir hayat kitabı. Rafta tozlanması için değil, her gün her an karşılaştığımız sorunlarda, yol ayrımlarında bize yol göstersin diye var. Hayatımızın baş köşesinde, merkezinde olmalı. Ve şunu asla unutmayalım. Kur'an ile yaşayan, sözüyle eylemi bir olan bir toplum, işte o toplum yenilmezdir. Onun gücü ordusunun sayısından, kasasındaki paradan gelmez. Onun gücü doğrudan o ilahi kaynağa bağlı olmasından gelir. Evet, ayetler çok açık. Çözüm de gözümüzün tam önünde duruyor. Anahtar hepimizin elinde. Asıl soru şu: o kilidi çevirecek miyiz? O adımı atacak mıyız? İşte bu. Hepimizin tek tek dürüstçe cevaplaması gereken bir soru.